Bir kardeşimiz sormuş. Günlük virdimizi çekerken de gözlerimiz kapalı, rabıta yaparak çekebilir miyiz? Tabii çekebilir insan. Şimdi insan virt çekerken, zikir ederken efendim kimin huzurunda olduğunu bilerek bu zikri yaparsa, anlamını düşünerek huzur ve huşu içerisinde Rabbi ile rabıtalı, o zaman o zikir onu tarikat yolunda ilerletir ve götürür. Bir de hiç kimsenin olmadığı gece mi yapmalıyız, vakti var mı? Yani zikrin en güzel zikrin saati yoktur. 24 saat insan zikir yapabilir. Ama en uygun zamanı ya gece yatmazdan önce sakin bir ortamda, ya seher vakti sakin bir ortamda rabıtalı bir şekilde ya da sabah namazından sonra rabıtalı bir şekilde zikrini çekerse tarikat yolunda onun için ilerlemesinde daha faydası olur.